Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Benden büyük abilerim, benimle yaşıt kardeşlerim, benden küçük kardeşlerim. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kendim çekiyorum, kendim oynuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu telefon hiç susmuyor. Bakın gene biri aramış. Bu benim eski telefon Huawei Y6. Huawei Y6. 1 milyar 250 aldı geçen sene taksitten. Yeni bitti. 2,5 milyar olmuş. Eline götüne sağlık. İşte arkadaşlar ben buna 50-60 lira fatura parası ödüyorum. Telefon taksidi yeni bitti. E kardeş hiç susmuyor. WhatsApp'ta binlerce mesaj, arama hiç susmuyor. Kardeş siz bana bir şimdi gittim. Ayıptır söylemesi Pro Xiaomi Pro 9 mu ne var onu aldım. 4 milyar da ben 2400 aldım. Onu sonra anlatırım. Ondan sonra çalıntı değil. Ondan sonra Vodafone hat aldım. Vodafone hat aldım arkadaşlar. 160 lira hat parası. 45'e 49-50 lira hat fatura parası. 6 GB 1000 dakika 1000 SMS mi ne? Durmuyor. Durdurma paketi ne yaptım? Çoluk çocuk oyun izler de 405 lira bize sokmasın diye dur dur diye 7000'e mesaj attım. 7.99 soktular. Mesaj geldi 9.99 güvenlik paketi. Yok 1 milyon 600 bok paketi. Arkadaşlar bir insana beddua etmeyin. Onu Vodafone hat bir de Huawei telefon verin, Allah onun belasını verir. Neyse arkadaşlar bu yeni yeni telefonla ilk videom arkadaşlar, görüntü değişti mi? Bundaki görüntü bundaki görüntü bir mi değil mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Abi iyi telefon al, iyi telefon al. Aldık al götümüze mi sokacağız iyi telefon, iyi telefon. Ondan sonra arkadaşlar benim bu telefonda canlı yayın yap deyince, YouTube'dan canlı yayın yap deyince web kamerası desteklemiyor yazıyordu. Web kamerası desteklemiyor yazıyordu. Sonra ben 10.000 kişi oldu arkadaşlar. Allah razı olsun. Beni seven, sevmeyen, takip eden herkese Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Ben 10.000 kişi olunca arkadaşlar bir canlı yayın yapayım dedim. Telefondan. Bundan yaptım. Cumartesi günü kandil, Berat kandiliydi. Ramazan ayının müjdelecisi herhalde. Ben de tam bilmiyorum. 6,5 saat canlı yayın yaptım. 2,5 saat, 3,5 saat. Hiç susmadan, hiç susmadan konuştum. Beni kimse susturamaz zaten. Kimse benimle lafla baş edemez. Normalde baş edemez de. Arkadaşlar sonra ben canlı yayını 10.000 abone olma şartı sanıyordum. Halbuki sen 1000 abone olunca canlı yayın yapma varmış. Ben salak gibi bekliyormuşum 2 aydır boşu boşuna. Neyse yaptık, ne oldu kardeş? Canlı yayını yaptım. Seyran bağlarındayım. Ankara Çankaya Seyran bağlarında 400 kişi bağlandı. Millet uykusu geliyor, gidiyor, geliyor, yemek yiyor, tuvalete gidiyor. Baba daha burada mısın? Baba daha burada mısın? Ya buradayım kardeş. Ben yemem içmem konuşurum. Sen bana konuşmayı söylesem geriye çekil kardeş dedim. Yani bir millet gitti geldi gitti geldi 1000 kişi diyelim. Ondan sonra eve gittim. Seyran'daydım, 10 dakika ara verdim. Eve gittim, bir daha yaptım 3,5 saat.
Sonra arkadaşlar oradan Berat Kandili diyorum, küfür ediyorlar. Ramazan diyorum, küfür ediyorlar. İşte ona buna küfür ediyorlar. Sonra ben de arkadaşlar sinirlendim. Ben de canlı yayında bu kardeş dedim, yani bu bizim dinimize ya da benim bize Ankaragücüne ya da işte millete küfür edeceğinize TikTok'ta bir sürü karı kız var. Orasını burasını açan. Gidin o tight'lık tight giyip orasına burasına karı kız var. Adam TikTok'a girip de karı kız izlemiyor tight giyenleri. Adam beni izliyor. Bok var sanki. Ondan sonra ben küfür ettim etti oluyor kardeş. Sonra arkadaşlar sabah 5.30'da kalktım. Canlı yayında küfür ettim. Zaten yayın da donuyor. Kötü bir yayın olmuş. Sonra arkadaşlar ben canlı yayında küfür ettim. Sabah 5.30'da biri yorum yapmış. Arkadaşım biri bana yorum yapmış. O da Galatasaraylı herhalde. Kardeş ben senin bu kadar küfür ettiğini bilmiyordum. Ben takibi bırakıyorum demiş. Tamam bıraktım. Hakkını helal et kardeşim. Geçen ayda bir kişi takip bırakmış. O da Kırıkkale'den herhalde. O da ben içiyorum diye takip bırakmış. Arkadaşlar ben 3-4 yıldır az içiyorum. 3 haftadır hayatımda ilk defa 3 hafta 4 haftadır namaza gittim, cuma namazına bir. Hayatımda 2 kere 3 kere oruç tuttum. O da son 3-4 yıldır. O da niye? Yaş ilerledikçe arkadaşlar, ölüm yaklaştıkça 50 yaşında ölsem 41 yaşındayım, 9 senem kalmış. Götü kurtarayım diye işte ağır ağır başlıyoruz. Allah razı olsun Yakup kardeşimden. Namazı öğrendik, orucu öğrendik. Şimdi namaz kıldım. Biri yazmış. Abi sen dini mi istismar ediyorsun? Sen diyor namazı kullanıp bizi mi kandıracaksın yazmış. Sanki ben dini bir parti kurdum. Dinci, sağcı bir parti kurdum. Milletten oy istiyorum sanki. Benim partim yok, bir şey yok kardeş. Ben size ne faydam olacak? Hayat cuma namazı kılmayan adamı abdest aldık, namazımızı kıldık, dua ettim. Beni izleyenlere, sevenlere, herkese dua ettim. Allah'ım iş güç versin. Ailesinde huzur versin, sağlık, sıhhat versin diye dua ettik. Kardeşim bunda ne var? Dini mi kullanıyorsun diyor. Alkol içtim bira, abi sen bira mı içiyorsun? Arkadaşlar bak beni seven arkadaşlarım var, beni iten arkadaşlarım var. Biri Yakup, biri Ahmet Çetin, biri İbrahim Küçük. Escobar İbo. Beni bunlara sorun. Benim limitim bir bira. Bir kırmızı Tuborg. Bir kırmızı Tuborg'la içerim, kafam güzel olur. İkinciyi içerim, kusarım. Üçüncüye kendimi keserim. Dördüncüye millete takılırız. Biz içmeyi bilmeyen adamlarız arkadaşlar. Biz içmeyi, sıçmayı, gezmeyi bilmeyen adamlar. Biz başımıza bela alırız ya. Biz şurada iki bira içsek bizi hemen polis çeviriyor kardeş. Ya ehliyetimiz gidiyor, ya başımıza iş alıyoruz, ya cezaevi, ya karakol. Namaz kılıyorum kızıyorsunuz. Alkol içiyorum kızıyorsunuz. Beni takip bırakmış bebenin biri ya. Millete küfür ediyorsun diye. Kardeş adam benim dinime, Allah'ıma, kitabıma, Berat Kandili Ramazan ayına küfür ederse, ben Allah'a inanmıyorum derse sen ne yaparsın? Sen küfür etmez misin kardeş?
Canlı yayında 400 kişi, ortalama 400 diyeyim. 1000 kişi geldik geldi de. Şimdi buradan söylüyorum. Onlar beni buradan izliyordur belki. Allah'tan YouTube'da küfür edemiyorlar çünkü YouTube'da küfürleri engelliyor YouTube. Arkadaşlar şimdi size orospu çocuğunun tanımını yapacağım. Beni şimdi bana diyor ki abi küfür etme de diyor, ailemizle izliyoruz diyor, izleyemiyoruz diyor. Abi diyor kafede açacağım sesini açamıyorum diyor kafede. Abi az küfür et diyor. Biri benim küfürümde beni yorum bırakmış. Şimdi böyle benim kıldığım namazda tuttuğum oruca Berat Kandil'le bana küfür ederse, Ankaragücüne bana küfür ederse ben de onlara küfür edeceğim. Şimdi arkadaşlar bak o nokta çocuğu diye bir terim var değil mi? Onun açılımını yapacağım şimdi. Arkadaşlar onun açılımını yapıyorum. O nokta çocuğu. Şimdi bu O nokta çocukları nasıl oluyor ben anlatıyorum. Arkadaşlar bakın. Şimdi O nokta çocuğu. Şimdi arkadaşlar 1980'li yıllarda Renault Toros. Toros. 80, 90, 2000. Bak şimdi Toros'a binerler. Bu O noktalar. Bak bu O nokta çocukların annelerini söylüyorum. Bunlar Toros'la gezer. Toros'a biner. Şahin'e biner. Doğan'a biner. Kartal'a biner. Citroen Saxo'ya biner. Peugeot 106'ya biner. Peugeot 206'ya biner. Ondan sonra Çakal Kasa BMW. Uzay Kasa BMW. Bebek 100 BMW. E46'ya biner. E36, E46 böyle uzar gider. Bunların bindiği araba bunlar arkadaşlar bak. Toros, Doğan, Şahin, Kartal, Citroen Saxo, Peugeot 106, 206, Çakal Kasa, Uzay Kasa, Bebek 100. Bunlar 10 tane arabaya biner. Arkadaşlar bunlar gece geç yatar. Bunlar öğlene doğru uyanır. Öğlene doğru bir kişiyle gezer. Öğleden sonra akşam bir kişiyle gezer. Öğlen bira içer. Akşama doğru öbürlerine başlar. Gece de bunlar affedersin amı götü dağıtır. Ne yaptı kardeş? Bu orospuları söylüyorum. 3 tane arabaya bindi. 3 kişiyle gezdi. En az 3 arabaya biner, 3 kişiyle gezerler. Bak ben biliyorum ya. Ben işin içindeyim ya. Ondan sonra ne oldu kardeş? Orospuları söylüyorum. Günde 3 tane arabaya bindi. 3 kişiyle gezdi mi? Ayda ne yapar bu? 90 kişi yapar. Ayda 90 kişiyle gezer. Peki bunlar şans eseri birinden hamile kaldı. Onu aradı, telefon kapalı. Onu aradı, kontür yok. Onu aradı, para yok dedi. Hamile kaldım, kürtaj yaptıracak. Ondan bundan para arıyor. Bir ay böyle, 2 ay böyle, üçüncü ay parayı bulamadı. Hamile kaldı, doğurdu. O ne oluyor kardeş? İşte onun adı orospu çocuğu oluyor. Bakın o nokta çocuğu oluyor. Küfür etmiyorum. Bunu kafede ve beni çok seven, namazında, niyazında oruç tutan, Allah sevgisiyle büyüyen insanlar var. Beni seven abilerim var benden büyük. Osmaniye'de, Kocaeli'nde, Ordu'da, her yerde, bütün illerde. Beni seven öğretmenler, asker, polis. Herkes izliyor, seviyor. Arkadaşlar Bunlar benim canlı yayınıma katılıp küfür ediyorlar. Ben de onlara küfür ettim. Özür dilerim. Beni kafelerde izleyemiyorsunuz biliyorum. Aile ortamında izleyemiyorsunuz biliyorum. Ama niye izleyemiyorsunuz? Canlı yayında onlar bana küfür ederse ben de onlara küfür ettim. Ondan sonra biri de beni takip bırakmış. 10.430 takipçim vardı. Allah razı olsun. Benim abone, yani beni seven arkadaşım vardı. Benim abim, kardeşim vardı. Bir kişi eksilmiş. La kardeş bırakmasaydın keşke. Bir sor la abi niye küfür ettin? Canlı yayında niye küfür ettin kardeş diye bir sorsana la. Benden büyüksen kardeşim niye küfür ettin de. Yeğenim de. Benim yaşıtımsan kardeşim de. Benim küçüğümsen abi niye küfür ettin? Önce bir sor oğlum, sor. Bak orospunun tanımını yaptım. Bu orospular arkadaşlar bunların o kürtaj yaptıramadı. Bu çocuk doğdu. Bu çocuk ne oldu kardeş? 13-14 yaşına geldi. 15 yaşına geldi. 16-17 de olabilir. 18-19. 20-30 da olabilir. 30 olmaz da 20-25 olur. Bu orospu da benim canlı yayınıma bağlandı. Bana Ankaragücüne, bana işte namaza falan benim şeyime küfür ediyor. Benim yaptığım hareketlere küfür ediyor. Anasına, bacısına, karısına, kızına sahip çıkmıyor. Adam bana oradan küfür ediyor. Daha çocuk mu? Büyük mü? Çocuktur yani. Büyük olduğunu sanmıyorum. Adam 35-40 yaşına gelmiş. Canlı yayında bana bağlar, bana küfür mü edecek, işi gücü yok amına koyayım. Lan orospu çocuğu git de TikTok'ta karı kız izle, karı kız izle beni. Niye benim canlı yayına bağlayıp da bana gaz veriyor, bana küfür diyor? E sonra abi sen çok küfür ediyorsun, biz senin takipten çıkıyoruz. Lan oğlum zararın var bana lan. Beni sinirlendiriyorsun. Anladınız mı arkadaşlar? Orospunun tanımını yaptım mı? Yaptım. Bindiği arabaları söyledim mi? Bunlar 10 çeşit arabaya gelir, gündüz kişiyle gezer. Ayda bir kere hamile kalır, onun doğurduğu çocuğa da orospu çocuğu denir. Haksız mıyım? Ondan sonra Ayhan Koç çok küfür ediyorum. Ayhan Koç çok içiyor. Lan ben ne içeceğim? Benim limitimi Ahmet Çetin'e sor, İbo'ya sor, Yakup'a sor. Benim limitim 2 bira arkadaşlar. 1 bira 2 bira. Kırmızı Tuborg o da. Karaciğer bitik. Sakız çiğniyorum, sen şunu mu içtin? Bira içiyorum, sen bira mı içiyorsun? Her şeye yorum, her şeye yorum ya. Adamlar Audi'ye biniyor 800 milyarlık. Adamın bindiği araba 800 milyar lan Audi. Benim bindiğim araba Şahin 5 milyar aldım. Adam puda şeker içiyor. Gramı 1 milyar. Ona bir şey demiyorsunuz. Benim içtiğim barda Göztepe, Karagümrük, Galatasaray. Pardon Trabzon. Maçı da izlemedim zaten de maçları da içmekten. Ben orada çamur gibi bira içiyorum. Tek kötü bira, şişe bira. Bildiğin südük gibi, tuzlu su gibi bildiğin. Tadı tuzu yok. 19 lira para verdim. Onun lafını ediyorsunuz kardeş. E parayı buldum. Parayı buldum. Yok çocukların parasını biraya mı veriyor? 19 lira 10 dakika ısmarlıyor. Para mı veriyoruz? Biz Audi'ye binmiyoruz. Puda şekeri de yemiyoruz. Amına koyayım 17,5 olmuş bir tane kırmızı Tuborg. Ben bira mı içiyorum? 4-5 yıldır vallahi bira içmiyorum. Vay, yemin ediyorum bira içmiyorum. Hiç bok içmiyorum. Sigara da içmiyorum. Kendi payına sigara içen bile orospu çocuğu. Sigara bile kullanmıyorum. Hayatım boyunca hiç sigara içmedim. Ben de baba korkusu, ana korkusu var. Allah korkusu var olan bir insanım ben. Hırsızlık yapmam, haram yemem. Anne baba korkusu, Allah korkusu var bizde arkadaşlar. Her boka karışıyorlar ya.
Namaz kılıyorum karışıyorsunuz. İçiyorum ona karışıyorsunuz. La kardeş nasıl yaşayacağım? Söyleyin de ona göre yaşayayım. Bindiğim araba Şahin. He abi parayı buldun YouTube'dan Şahin'e mi biniyorsun? La 5 milyar 5 milyar. Gel sana vereyim 6 milyara. 1 milyar karına gel sana vereyim. La gidin de oğlum o zenginlere söyleyin. Zenginler. Zenginler bak Audi ile geziyor bak. Onlar bak şey içiyor bak onlar. 1 milyarlık şey içiyor onlar. Benim içtiğim çamur gibi bira ona da laf ediyorsunuz. Orospunun tanımını yaptım mı yaptım. Bundan sonra bana Ayhan abi orospu çocuğu kime denir diye sormayın, tanımını yaptım. Şu Yakup'a bir bakalım arkadaşlar. Yakup ne yapıyor? Bu da arkadaşlar Trabzon'dan ha arkadaşlar şöyle atkılarımızla gösterelim. Önce biz vardık. Gecekondu arkadaşlar. Bu gecekondu atkımız. O bizim şeyimiz. Çocukluğum benim burada geçti. 26 yıldır gecekonduyum arkadaşlar. Allah'a şükür. Bu da üzerinde Ankaragücü yazan dünyada tek sallama türü. Bakın amblemi bile var. Bu da TikTok'tan kupa geldi. Bu da arkadaşlar benim Ufuk kardeşim yaptırdı. Şu benim şu yakışıklı kimla? Adam Ankara güçlüyüm diyor. Diyor diyeceğine diyor yazdırmış. Adamda faça bile yok. Yoku da yok. Ben yok mu diyorum? Yok diyorum. G'yle. Diyor yazacaktı. Onu da yanlış yaptı. Bu nasıl Ankara güçlü? AMG. AMK de AMG olacak kardeş. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Bu nasıl Ankara güçlü kardeş? Bu nasıl Ankara güçlü? Amına koyayım olur. Bu da bir şey yazıyor arkadaşlar. Ankaragücü içme sebebimiz kardeş. Gene arıyorlar. Kim arıyor çok merak ediyorum. İşe geç kalacağız la. Bu da Ankaragücü. Arkadaşlar ben Bursaspor şampiyon olduydu herhalde. Oraya gittiğimde oradan mı ne aldıydım? Oraya gittim de atkıyı oradan aldıydık. Ankaragücü Bursa'mızın atkısı. Bu da arkadaşlar Etimesgut'un atkısı. Sokak 06. Ümit Topçu kardeşim yaptırmış. Benim şu Instagram, YouTube 06 mikrofon. Ondan sonra TikTok sayfasını yapan bebe. Şu da Deli Serkan. Serkan Ülker'in katkısı. 1453'lü güçlüler. Bundan arkadaşlar ben Sivas 2. Lig'de geldi. Ben Sivas'tan aldım arkadaşlar. Bu eski bir atkı. 20 sene olmuştur. Sivas 2. Lig'deki ben aldıydım arkadaşlar. Ta Sivas'a gittiydim. Bir Yıldızeli'nde bir işim vardı. Ben Sivaslıyım biliyorsunuz. Arkadaşlar benim Bayburt. Benim kardeşim, sanayici kardeşim Bayburtlu. Bayburt Spor'un atkısı. Bayburt'un ben maçlarına gidiyorum burada. Etimesgut Belediye ile maç yapınca. Bakın bu da 1973'te kurulmuş. Sivas 1967. En eski de Ankaragücü kardeş 1910. Aslında bu da cumartesi günü gelmiş kargoyla. Allah razı olsun arkadaşım. Trabzonlu bir arkadaşım göndermiş. Hakkını helal et. Trabzonspor bizim Anadolu'nun birinci babası kardeş. Anadolu'nun şampiyonluk olan tek takımı. Bir de Bursaspor oldu.
Bunu da Emre Çelik kardeşim getirdi Kırşehirli. Bu da Kırşehir sporumuzun atkısı. Bu da Burak kardeşim gönderdi Samsun'dan. Orijinal forma bir de Samsun Spor atkısı gönderdi. Şapka gönderdi arkadaşlar. Orijinal şapka, orijinal forma, orijinal atkı gönderdi. Bu da Samsun sporumuzun atkısı arkadaşlar. Bu Şampiyonlar Ligi. Bu da Eybes. Haşim kardeşim var. Eybes diye grubu var Ankaragücü'nün. Gene. Bu da Eren Mehmet kardeşim arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. 16-17 yaşında Antalya deplasman dönüşü öldü. Ondan sonra biz Beşiktaş, Sakarya, Göztepe, Eskişehir, Konya hepsiyle kardeş olduk. Hiçbiri, hepsi artık bundan sonra kardeşimiz. Ben kavga etmem. Milleti bilmem de ben kavga etmem. Küfür de etmem. Camla cammam da kırmam. Şu deliye bakalım ne yapıyor ondan sonra. Beyefendi bir şeyler çakıyor. Bu da arkadaşlar otonahtar bunu yarın. Arkadaşlar yarın Allah izin verirse belim ağrıyor. Lastik 4-5 tane lastik çıkaracağım. 3. katta eksi 3'ten arabaya. Lastikçi Savaş bekliyor arkadaşlar. Lastikçi Savaş bölüm 2. Onu çekeceğim arkadaşlar. Sonra bir dakika bu Yakup'a otonahtar, otokilit nasıl bozulur? Arkadaşlar şunların tanesi 400-500 lira. 0'ı 1,5-2 milyar. Bunların size arkadaşlar belgeselini yapacağım, belgeselini. Bakın şimdi Volvo'nun bagajını açmış. Şunları da eve götürüyorum arkadaşlar. Bu formaları mangalda dağıtacağım size forma. Osman Çam kardeşim geldi. Şu da benim Erzurumlu bir kardeşim pankart yaptırdı. İstanbul'da Erzurumlu. Yakup bunu bükmüş bizim akıllı. Araba ne? Volvo. Adam Volvo'nun şeyini açıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Plakayı göstermek ayıp olmaz. Adam Volvo'nun kilidini açıyor. Ne yapıyorsun? Neredesin lan? Ananı. Arkadaşlar adam bakın arabanın içine yattı. Bagajı bozan arabanın bagajı nasıl açılır? Bakın ondan sonra adama iş yok zaten. Ayda bir iş geliyor. Sonra zenginsiniz diye yorum yapıyorsun. Adam iş yok zaten. Bir iş geldi de bakın adam bak bak yattı bak. Adam yattı bak. Ayakkabıya bak Nike bak. Fakir diyor zaman ayakkabını açıktı amına koyayım. Anasını sikeyim ne? Kime fakir desem zaten bizi sikiyor la. Acımayacağım la birine. Adamın ayakkabıya bak la. Bir de benimkine bak. Yağlı her yer amına. Şu da benim ayakkabım arkadaşlar. Bunu da bir arkadaş verdi bana. Şuna bak. Pantul yırtık. Ayakkabı yağlı. Açtı mı usta? Ne? Arkadaşlar arabanın bagajını açıyor. Ne diyorsun bu konuda?
Çok karanlık.
Çok mu karanlık? Telefon numarasını buradan sökmüş arıyorlar diye.
İşte Deli Serkan'ın derneği. Ona da kızarlar. Şimdi Ülkücü Derneği'nin reklamını niye yapıyorsun derler. Çocukluk arkadaşım. Adamın her yürüyüşüne, her şeyine ben gidiyorum. Organizasyonuna arkadaşlar. Bizde sağ sol Alevi, Sünni, Kürt, Türk ayrım olmaz arkadaşlar. Ben arkadaşın canımı veririm. Uzaya çağırsa uzaya da giderim kardeş. Kavga dövüş var deyince her yere giderim. Biz böyle bir insanız. Saat kaç oldu lan? İşe geç kalıyorum. Gidiyorum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. İlk yeni telefon, yeni hat. İlk videom arkadaşlar. Video nasıl çekiyor? Güzel mi çekiyor? Bir yapın arkadaşlar. Bir yorum yapın oraya arkadaşlar. Video güzel mi? Olmadı iPhone 11 alacağım. Ama nasıl alacağım onu da bilmiyorum. Hayaller iPhone 12, gerçekler Xiaomi, Huawei. Hayaller Turkcell, gerçekler Vodafone. O da çekmiyor amına koyayım Vodafone'un da şimdi. İşi kapatalım. Şunu arabaya götüreyim ya. Ne lan? Bana mı bağırıyorsun ne lan? Ne? Ananı sikeyim açtı ya lan. Dudağını mudağını hep vurmuş. Her türlü bagaj açılır arkadaşlar. Ananı sikeyim adam açtı ya lan. Oto anahtar kilit. Elektrik. Ben gidiyorum, geç kaldım oğlum ya.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
He.
Mesai bitti mi?
Bitti bitti, mesai bitti. Videoyu çektik yeni şeyle.
Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Şu da bizim çekicinin dükkanı arkadaşlar. Efe Otomotiv. Oto tamirci. Bu da Barış'ın dükkanı arkadaşlar. Özlem Otomotiv mi lan?
Evet.
Arkadaşlar İskitler'de sanayi, Ankara'da sanayi dışı olan varsa gidip de başka yerde geçirmesinler. İskitler'de de geçiyorlar da ben yanınızda ben olursam az geçirirler. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çok küfür ettik. Çok küfür ettim, özür dilerim. Hakkınızı helal edin.